Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kardeşim e, benim gördüğüm <clears throat> kardeşim benim gördüğüme benim hesabıma girmiş ve benim hesabımı yani kötü mahvetmiş ya. Ben de bunun intikamını alacağım şimdi. Like atıp abone olsa artık videomuza geçebiliriz. Evet arkadaşlar. Şimdi ise geldik. Ee, ilk önce kombinlerden başlayacağım. Kombini öyle bir yapacağım ki çıldıracak. Evet e, arkadaşlar ben bunları yaparken siz de videom, videoma e, like atın ve abone olun. E, evet arkadaşlar, şimdi saçını, saçını başımı mahvedeceğim. E, yani çok kötü bir hal olacak. Petlerin adını da koyacağım. E, ondan sonra da o tarafa bu tarafa gezineceğim ve vid- videoyu bitireceğim. E, evet arkadaşlar. Bir yer kız, bir yer erkek yaptım. Ee, bundan sonra da şöyle her yeri yapıyorum, yani dağınık dağınık yapıyorum. Kombinden sonra ise e, pet adları, pet adını koyacağım ve petlerine bakacağım. E, pe, evet petlerine bakacağım. E, sonra da yani öyle bir şey yapmayacağım çünkü e, o benim param, para, paramı falan harcamamıştı. Ben de onunkini harcamayacağım. Adil olsun. Sadece kombinle pet adı koydu. Evet arkadaşlar, kombini bitirdik. Şimdi ise pet, petleri geçeceğiz. Evet. Yeni gelen hipogrifi mi almış bu? Acaba nasıl almış ee, derken yani takasla alıyor. Gördüğünüz gibi pet olarak da fakir. Evet. Benimkinin de adını, koyunumun adını böyle koymuştu. Ben de öyle koyacağım. Ee, pembe makavı gitti. Şimdi gitti işine. Evet arkadaşlar, Uzay abinin kanalına da abone olun lütfen. Şimdi ise artık e, gör, e, şimdi ise artık yani bay baylaşalım.